Sevgili arkadaşlar, yüzde problemleriyle ilgili sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Kolay bir soru videosuyla başlayacağız. İlerleyen videolarda biraz biraz soruları zorlaştırarak devam etmiş olacağız. 500 yumurtanın %30'u taşıma sırasında kırılmış, geriye kalan sağlam yumurtaların sayısı kaçtır diye soruluyor. Burada iki farklı çözüm yapabiliriz. Önce kırılan yumurtaları bulup sonra toplam yumurtadan çıkartabiliriz veya direkt sağlam yumurtaların sayısını da elde edebiliriz. Birinci yöntemle yapacak olursak herkesin genel klasik olarak yaptığı yöntemle 500 çarpı 30 bölü 100 ifadesinden yüzleri sadeleştirdik. 5 çarpı 30'dan 150 olarak kırılan yumurta sayısını bulduk. 500'den kırılan yumurta sayısı olan 150'yi çıkarttığımız zaman ise 350 tane sağlam yumurta olduğunu söylemiş oluruz dedik. Bu bir. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem olarak diyorum ki madem burada kırılan yumurtaların %30 olduğu söylenmiş, o zaman sağlam yumurta sayısı %70'i kadar olacaktır diye söylüyorum. 500'ün %70'ini alırsak 5 çarpı 70'ten 350. Dikkat ederseniz yine aynı şekilde sağlam yumurta sayısını 300 olarak elde etmiş oluyoruz. Bahar haftalık harçlığının 25 milyon olduğu söylenmiş. Her hafta harçlığının %20'sini biriktirdiğine göre 5 haftada ne kadar olacaktır diye soruluyor bize. 25'in %20'sini alıyoruz. Bu bir haftada biriktirdiği olmuş oluyor. 6 hafta sorulduğu için 6 ile çarptığımız zaman 20'ye böldük 1, 20'ye böldüğümüz zaman 5, 25'i 5'e böldüğümüz zaman 5, 5 ile de 6'yı çarptığımızda cevabı 30 olarak sevgili arkadaşlar elde etmiş oluyoruz dedik. Erhan 720 lira aldığı televizyonun %25'ini peşin olarak vermiş. Geriye kalan borcunu 6 eşit taksitle ödeyecekmiş. Bir taksit ne kadardır diye soruluyor bize. 720 çarpı %25'ini peşin olarak verdiğine göre geriye %75'i kalmıştır diye söylüyoruz. %75'i de 25'e böldüğümüz zaman 3, 25'e böldüğümüz zaman 4, 4'e böldüğümüz zaman 180, 4 sadeleşti. 180'de 4, 3'ü çarptığımız zaman 540. 6 eşit taksitle bölecekti. 6'ya da böldüğümüz zaman kalan parayı 90 lira olacak şekilde bulmuş oluyoruz dedik sevgili arkadaşlar. 80 kişilik bir sınıfın %45'i kızmış. Kızların %25'i mavi gözlüymüş. Sınıftaki mavi gözlü kız sayısı soruluyor. Tek seferde burada yüzdesini hesaplamamız mümkündür. 80'in %45'ini aldık. Bu ifadenin de direkt %25'ini aldığımız zaman mavi gözlü kız sayısını elde etmiş olacağız. 20'ye böldüğüm zaman 4, 20'ye böldüğüm zaman 5, 5'e böldüğüm zaman 1, 5'e böldüğüm zaman 9, 25'e böldüğüm 1, 25'e böldüğüm zaman 4. 4'ler de sadeleşti. Cevabımızı 9 olarak elde etmiş olduk. Bir ülkede ekmek fiyatlarına her yıl %20 zam geliyormuş. 2005 yılında X lira olduğuna göre 2006 yılında ekmek fiyatının ne kadar olduğu söyleniyor. Burada %20'lik fiyatın ne kadar olduğunu bulup sonra üzerine başlangıçtaki x'e ekleyerek de yapabiliriz. Veya bir şeyin tamamı %100'dür. %20 zamlayla beraber 120 bölü 100 olacaktır diye söylüyoruz. 20'ye böldüğümüz zaman 6, 20'ye böldüğümüz zaman 5. Cevabımız da 6x bölü 5 olarak sevgili arkadaşlar elde edeceğimizi söylüyoruz dedik.
60 kişilik bir sınıfın %40'ı erkekmiş. 60'ın %40'ını hesapladık. Buradan 24 erkek olduğunu bulmuş olduk. 24 erkek varsa öyleyse 60'tan da 24'ü çıkarttığımız zaman 36'sının da bayan olduğunu, kız olduğunu bulmuş oluruz dedik. Bize ne soruluyor? Bu sınıftaki kızların %20, %75'i, 36'nın %75'ini hesaplıyoruz. 25'e böldüğüm zaman 3, 25'e böldüğüm zaman 4, 4'e böldüğüm 1, 4'e böldüğüm zaman 9, 9'da da 3'ü çarptığım zaman 27 olmuş oldu dedik. Erkeklerin de %50'si başarılıymış. 24'ün %50'sini alıyorum. %50'sini aldığım zaman 50'ye böldüğüm 1, 50'ye böldüğüm 2, 24'ü de 2'ye böldüğümüz zaman 12 oldu. Bu da erkeklerin başarılı olanları. İkisinin toplam sayısı bize başarılı olan öğrenci sayısını vermiş olacak. Ki bize sorulan da buymuş. 27 ile 12 topladığımız zaman toplam başarılı olan öğrenci sayısını 39 olarak bulmuş olduk. Kolay bir test çözdük. İlerleyen testlerde biraz daha zor sorulara doğru geçiş yapacağız. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. YGS'de hepinize başarılar diliyorum.